Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da yine bir fonksiyonun x eşittir a noktasında, şöyle diyelim f fonksiyonunun x eşittir a noktasında limiti hesaplanırken bazı belirsiz durumlar karşımıza çıkıyor. Bu belirsizlikleri nasıl gidereceğimizi yavaş yavaş irdelemeye çalışalım. Bu belirsizlikler şunlardır. Mesela 0 bölü 0 belirsizliği, sonsuz bölü sonsuz belirsizliği, sonsuz eksi sonsuz belirsizliği, 1 üzeri sonsuz belirsizliği, örneğin 0 çarpı sonsuz belirsizliği, sonsuz bölü 0, 0 bölü sonsuz. Efendim bunları daha da arttırabiliriz arkadaşlar. Şimdi bizim bu derste ağırlıkla şu iki belirsizlikte duracağız. Bir sonraki videolarda arkadaşlar yine sonsuz eksi sonsuz, 1 üzeri sonsuz, 0 çarpı sonsuz gibi belirsizlikleri nasıl çözeceğimizi irdelemeye çalışacağız. Şimdi birinci belirsizliğimiz arkadaşlar 0 bölü 0 belirsizliği. Şimdi biz limit alma işlemlerini incelediğimizde arkadaşlar örneğin şöyle bir ifadeyle karşılaşacağız. Limit x a'ya giderken fx bölü gx ifadesi. Bunları ayrı ayrı limitliyorduk hatırlayın. X a'ya giderken fx bölü limit x a'ya giderken gx biçiminde limitliyorduk. Ve bunların ayrı ayrı limitleri 0 olursa arkadaşlar bu durumda karşımıza 0 bölü 0 belirsizliği çıkacak. Peki bizim yapmamız gereken şey ne? Burada arkadaşlar öncelikli metodumuz çarpanlara ayırma metodu. Belirsizliği yaratan çarpan olan arkadaşlar, mesela x yerine a yazdığımda olayı sıfırlayan çarpan x eksi a'dır. O yüzden bu ifadeyi limit x a'ya giderken fx'i x eksi a çarpı örneğin px, gx'i de yine x eksi a çarpı qx biçimde yazdıktan sonra arkadaşlar belirsizliği yaratan durumu ortadan kaldıracağız. Böylelikle x eksi a'lar sadeleşecek. Sonra x gördüğümüz yere a yazacağız. Sonucumuz PA bölü QA olacaktır. Şimdi bunlarla ilgili örnekler çözmeye başlayalım. Örneğimiz arkadaşlar limit x 1'e giderken x küp eksi x bölü x küp artı x kare eksi 2x. Şimdi hemen tavsiye x yerine öncelikle 1'i yazın arkadaşlar. X yerine 1 yazdıktan sonra şimdi bakın ne oluyor? 1'in küpü eksi 1 bölü 1'in küpü artı 1'in karesi eksi 2 çarpı 1. Baktığımızda 0 bölü 0 belirsizliği var. O halde artık bu ifadeleri çarpanlara ayırmaya başlayabiliriz. Yani limit x 1'e giderken Şimdi x küp eksi x. Ben bunu x ortak parantezine alırsam x kare eksi 1 gelir. Aşağıda yine x ortak parantezine alırsam x kare artı x eksi 2 gelir. İlk olarak buradaki x değerlerinin sadeleştiğini görüyorum. Şimdi devam ediyorum. Tabii bu belirsizliği yaratan durumu ortadan kaldırmadık hala. Limit x 1'e giderken yukarıdaki ifade 2 kare farkıdır. Ben bunu x eksi 1 kere x artı 1 diye yazabilirim. Yine aşağıdaki yani paydaki ifadeyi çarpanlarına ayırırsam x kere x artı 2 kere eksi 1 diye yazarsam bu da x eksi 1 çarpı x artı 2 demektir. Böylelikle x eksi 1 çarpanları yani belirsizliği ortaya çıkaran çarpanları yok etmiş olduk. Sonra x gördüğüm yere 1 yazarsam 2 bölü 3 limitine ulaşmış oluruz. Gelelim bir diğer örneğimize. Şimdi örneğimizde arkadaşlar limit köklü bir ifade var üst tarafta. Alt tarafta yine x kare eksi 1 var. X yerine 1 yazdığımızda bakın. Şurada minik bir şekilde yazalım. 1 yazsam kök 4 eksi 2 bölü 1'in karesi eksi 1. Dikkat ederseniz kök 4 2 idi. O halde 0 bölü 0 belirsizliği karşımıza çıktı. Şimdi biz bu tür sorularda arkadaşlar köklü ifadenin eşleniğiyle olayı genişletiyoruz. Yani limit x 1'e giderken öncelikle x kare eksi 1 paydayı x artı 1 çarpı x eksi 1 diye ayırdım. Bu ifadeyi de kök içinde 3x artı 1 eksi 2'yi de eşleniği olan kök içinde 3x artı 1 artı 2 ile çarpıp böleceğim. Amacım ifadeyi değiştirmemek. Şimdi çarpıp böldüğümde arkadaşlar karşıma yukarıda limit x1'e giderken 2 kare farkından 3x artı 1'in daha doğrusu kök içinde 3x artı 1'in şöyle silelim. Kök içinde 3x artı 1'in karesi eksi 2'nin karesi çıkacak. Alt tarafta zaten x artı 1 çarpı x eksi 1 çarpı kök içinde 3x artı 1 artı 2 ifadesi geldi. Şimdi biraz daha düzenlersem limit x 1'e giderken şimdi bu ifade köklü ifadeyi kaldıracak. 3x artı 1 kaldı. Eksi 4. Yani bu ifadenin 3x eksi 3 olduğunu gördüm. O halde 3 parantezini alırsam x eksi 1 olur. Alt tarafta zaten x artı 1 çarpı x eksi 1 çarpı karekök içinde 3x artı 1 artı 2 ifadesi kalmıştı.
Şimdi böylelikle artık sadeleştirmeleri yapabilirim. Bakın belirsizliği yaratan durum ortadan çıktı. X eksi 1'ler gitti. Şimdi x yerine 1 yazıyorum. Pay kısmında 3 kaldı. Paydaya baktım 2 çarpı kök 4 artı 2 oldu. Böylelikle 3 bölü. Şimdi burası zaten 4 demek. Kök 4 2 idi. 2'ye 4 8. Cevabımız limitimizin değeri arkadaşlar 3 bölü 8 olacaktır. Şimdi biraz daha arkadaşlar farklı tarzda sorulara geçiş yapalım bence. Şimdi öncelikle soruya baktığınızda limiti bir reel sayıya eşitmiş. Bu değer kaçtır diyor. Şimdi ben x yerine 2 yazdığımda 4 artı 2m eksi 3 bölü 4 eksi 4. Yani karşıma 1 artı 2m bölü 0 gibi bir şey çıktı. Bunun bir reel sayı olması için demek ki burada bir 0 bölü 0 belirsizliği çıkmalı. 0 bölü 0 belirsizliği çıkacaksa böylelikle ben m'in eksi 1 bölü 2 olduğunu görebilirim. Şimdi m yerine eksi 1 bölü 2 yazacağım. Bakın ne oluyor. Limit x 2'ye giderken benden bu limitin değerini istiyor zaten. Üst taraf x kare eksi x bölü 2 eksi 3 oldu. Alt tarafta x kare eksi 4 oldu. Artık soru bu şekil oldu. Şimdi ben kesir sayılarla uğraşmayayım. Her tarafı 2 ile genişleteyim arkadaşlar. O zaman limit x 2'ye giderken payda 2 ile genişletince 2 kare farkında olduğunu görüyorum. X eksi 2 çarpı x artı 2 biçimde yazılabilir. 2 ile genişletildiğinde üst taraf 2x kare eksi x eksi 6 olur. Şimdi artık bu rahat bir şekilde çarpanlara ayrılabilir. 2x kere 1x'tir. Bunu da 3 kere eksi 2 diye düşünürsem, bakın içler dışa çarpım yapın, ortayı veriyor. Eksi 4x artı 3x ortayı verdi. Yani bu limit işlemini şu şekilde dönüştürebilirim. X 2'ye giderken 2x artı 3 çarpı x eksi 2 bölü 2 çarpı x eksi 2 çarpı x artı 2 biçimine dönüştürebilirim. Bundan sonraki adımımızda belirsizliği yaratan durumu ortadan kaldıracağım. X yerine 2 yazdım. Ne olur? 2 çarpı 2 artı 3 bölü 2 çarpı, dikkat edin burası 4 oldu. O zaman cevabımız 7 bölü 8 çıkacaktır. Bu limitin eşiti. Şimdi diğer bir örneğimiz biraz daha ağır bir soru. Şimdi limit x 2'ye giderken küp kök içinde 4x eksi 2 bölü karekök içinde 2x eksi 2. Şimdi x yerine 2 yazdığımda bakın şöyle hemen yazalım. Küp kök 8 Eksi 2 bölü karekök 4 eksi 2. Küp kök 8 2'dir. 2'den 2 çıktı 0. Karekök 4 2'dir. 2'den 2 çıktı 0 bölü 0 belirsizliği var. Şimdi 0 bölü 0 belirsizliği olduğu için bu belirsizliği yaratan durumu ortadan kaldırmam gerekiyor. Şimdi tabii bu küp köklü bir çarpan devreye girdiğinde arkadaşlar işler karışabilir. O yüzden size tavsiye bir değişken değişimi yapın. Yani x'e hem dışarı çıkacak şekilde arkadaşlar küp kökten de karekökten de dışarı çıkacak şekilde x'e 2t üzeri 6 dönüşümünü yapalım. Dönüşümünü uygulayalım. Şimdi bakın ne olacak. X eşittir 2 çarpı t üzeri 6 olsun dedim. X 2'ye gider iken bakın şurada hemen x yerine 2 yazarsanız 2'ler sadeleşecek. T'nin 1'e gittiğini göreceğim. Şimdi artık bu soru şuna dönüştü. Limit t giderken 1'e içeriye bakın küp kökün içine 4 çarpı x gördüğüm yere 2t üzeri 6 yazdım. Eksi 2. Karekökün içine 2 çarpı t üzeri 6 yazdım x yerine. Bu şekilde bir dönüşüm uygulamış oldum. Bakın ne oldu en sonunda. Limit artık t 1'e giderken bu ifade 8 2 diye çıkar. 2t kare olacaktır. Eksi 2. Bu da arkadaşlar 4 2 diye çıkacak. 2t küp eksi 2 diye çıkacaktır. Bakın çok daha güzel bir forma dönüştü. Her tarafı iki ortak parantez alıp sadeleştirebilirim. O zaman bakın sorumuzun son hali şuna dönüştü. T giderken 1'e t kare eksi 1 bölü t küp eksi 1'e dönüştü. Bunu bu şekilde yazabilirim. Artık belirsizliği yaratan durumu ortadan kaldırma şansım daha yüksek. T kare eksi 1, t eksi 1 çarpı t artı 1'dir. T küp eksi 1, t eksi 1 çarpı t kare artı t artı 1'dir. 2 küp farkından bunu yaptım arkadaşlar. Peki hemen t eksi 1'lerin sadeleştiğini gördüm. T yerine 1 yazarsam üst taraf 2 oldu, alt taraf 3 oldu. Demek ki bu limitin değeri de 2 bölü 3 bulunacak. Şimdi arkadaşlar trigonometrik fonksiyonların limitlerinden kısmen bahsedeceğim. Şimdi burada arkadaşlar size bir birim çember çizdim. Birim çemberin işte bir A noktasından bir teğet doğrusunu çektim. Ve merkezden teğete bir dikme indirdim. Şimdi bu durumda tabi burası bir birim yarıçaplı oluyor. Şuradan bir dikme indirseydim eğer. Buradan bir dikme indirmiş olsaydım. İndireceğim bu AH yüksekliği. Şimdi bakın karşı bölü hipotenüsten sinüs x'in değerinin AH bölü 1 olduğunu görebilecektik. Yani AH uzunluğunun sinüs x kadar olduğunu söyleyebilecektik.
Yine aynı şekilde buradan arkadaşlar en büyük üçgende, bakın AOB üçgeninde, burada bu ifadeyi AOH üçgeninde yaptım. Şimdi aynı zamanda ABO üçgeninde de tanjant x'i söyleseydim eğer, tanjant x'in değerinin arkadaşlar karşı bölü komşudan AB uzunluğu bölü 1 olduğunu söyleyebilecektim. Böylelikle AB uzunluğunda tanjant x olduğunu söyleyebilecektim. Şimdi tabi doğal olarak şu yay uzunluğu da arkadaşlar hesaplanabilecek. Yani şöyle diyelim, bu yay uzunluğunu çok rahat bir şekilde hesaplayabiliriz. AC yay uzunluğu şöyle yazılabilir. X bölü 360 çarpı 2 pi r'dir. Bunu bu şekilde yazabiliriz. Peki burada arkadaşlar 2 pi'ler 360'lar ifade olarak aynıdır. O zaman AC yay uzunluğunu x birim olarak düşünebiliriz. O halde bakın burada şöyle bir sıralamadan bahsedebilirim. AH uzunluğu kesinlikle daha küçüktür AC yay uzunluğundan. O da daha küçüktür AB uzunluğundan diyebilirim. Üçgen eşitsizliğinden bunları yazabilirim. Şimdi AH gördüğüm yere sinüs x ifadesini, AC gördüğüm yere x uzunluğunu ve AB gördüğüm yere de tanjant x ifadesini yazıyorum. Bu durumda arkadaşlar tanjant x gördüğüm yere sinüs x bölü kosinüs x yazabilirim. Hemen şöyle düşünüyorum. Sinüs x ifadesi şöyle yazılabilir. Sinüs x bölü kosinüs x ifadesi biçimde yazılabilir. Peki her tarafı sinüs x'e bölüyoruz. Bu durumda ne oldu? 1 küçüktür x bölü sinüs x. O da küçüktür 1 bölü kosinüs x oldu. Artık ben bu ifadeyi arkadaşlar limitleyeceğim. X sıfıra giderken. Bunu da farklı bir kalemle yazayım. Limit x sıfıra giderken burası 1 küçüktür. Limit x sıfıra giderken x bölü sinüs x. O da küçüktür. Limit x sıfıra giderken 1 bölü kosinüs x diyebilirim. Şimdi bu ifadeleri yerine yazdığımızda arkadaşlar bu sabit bir fonksiyon olduğu için 1 küçüktür. Bakın bu araştırdığımız kalıp bir ifade budur. Limit x sıfıra giderken x bölü sinüs x. O da küçüktür. 0 yerine yazarsam kosinüs 0 1'di. O zaman burası 1 oldu. Şimdi limit ifadesi 1 ile 1 arasında. O zaman burada buna bir sıkıştırma teoremi diyoruz arkadaşlar. Sıkıştırma teoremine göre o zaman limit x sıfıra giderken bunun tersi doğrudur. Yani x bölü sinüs x değil de sinüs x bölü x de yazabilirim.
Bu eşittir limit x sıfıra giderken x bölü sinüs x ifadesine. O da eşittir 1 çıkacaktır. İşte buna biz sandviç teoremi ya da sıkıştırma teoremi adını veriyoruz arkadaşlar. Sıkıştırma teoremi. Şöyle yazalım. Şimdi sıkıştırma teoreminden arkadaşlar bazı sonuçlar elde edelim. Önce elde ettiğimiz şey şuydu. Limit x sıfıra giderken sinüs x bölü x. Bu ifade limit x sıfıra giderken x bölü sinüs x ifadesine eşittir ve bunların limiti 1'e eşittir. Bunu elde ettik. Şimdi biraz daha ifadeyi genişletip arkadaşlar, mesela kosinüs x de genişletip limitlersek yine o zaman ne olacaktır? Limit x sıfıra giderken tanjant x bölü x eşittir. Limit x sıfıra giderken x bölü tanjant x biçiminde yazılabilecektir. Bunun limiti de 1'dir. Bunu da ifade edebilirim. Şimdi buradan arkadaşlar bazı genellemelere ulaşalım. Bunları bir genelleyelim. O zaman şöyle diyebilirim. Limit x sıfıra giderken sinüs ax bölü bx gibi bir ifadeyi görürsem bunun limitinin a bölü b olduğunu söyleyeceğim. Bakın ters çevirse de aynı yorum yapılabilir. Yine limit x sıfıra giderken tanjant ax bölü bx. Bunun limitinin de yine a bölü b olduğunu söyleyebileceğiz arkadaşlar. Bakın bu genellenmiş bir şeyi. Şimdi burada yine birleştiriyoruz bunları. Şöyle yorumlayalım aslında. Mesela limit x sıfıra giderken sinüs ax bölü tanjant bx. Mesela bu limitin değerinin de yine a bölü b olduğunu gösterebiliriz. Şimdi limitin özelliklerini kullanalım. Limit x sıfıra giderken sinüs ax çarpı limit x sıfıra giderken 1 bölü tanjant bx biçimde yazılabilir. Şimdi biz böyle bir ifadede her tarafı x ile genişletebiliriz. X'e çarpıp x'e bölebiliriz. Böylelikle birinci ifadenin limitinin a olduğunu, ikinci ifadenin limitinin de 1 bölü b olduğunu, dolayısıyla bu limitin değerinin a bölü b olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bakın burada sinüs ax bölü tanjant bx'i ifade ettim. Sinüs ax bölü sinüs bx de olabilirdi. Tanjant ax bölü tanjant bx olabilirdi. Hepsi arkadaşlar yukarıdaki yazdığım eşitliklerden gelmekte. Şimdi birazcık arkadaşlar bunlarla ilgili örnekler çözelim sizlere.
Hemen arkadaşlar şöyle bir soru yazdım. Tanjant kare 2x çarpı sinüs 3x bölü x çarpı sin kare 5x. Mesela bu limiti hesaplamaya çalışalım. Şimdi biz limitin özelliklerini şöyle sıralayabiliriz aslında. Ben bunları gruplayarak ayrı ayrı limitleyebilirim. Limit x sıfıra giderken mesela burayı sinüs 3x bölü x biçiminde yazabilirim. Bakın şu iki ifadeyi bir limit şeklinde yazdım. Çarpı limit x sıfıra giderken bu da tanjant kare 2x bölü sin kare 5x biçimde yazılabilecek. Şimdi bu limitin 3 olduğunu görebiliyoruz. Peki bu limiti de biraz düzenlemeye çalışayım. Kareli bir ifade varsa ben bu limiti içeriye karenin içine alabiliyorum. Yani kareyi limitin dışına çıkarabiliyorum. Limit x sıfıra giderken tanjant 2x bölü sinüs 5x. Bu ifadenin karesi biçimde yazılabiliyor. 3 çarpı. Artık bu parantez için limitin 2 bölü 5 olduğunu görüyoruz. 2 bölü 5'in karesi. Bu da 4 bölü 25'tir. 3'e çarpsak 12 bölü 25 aradığımız limit olacaktır. Şimdi gelelim arkadaşlar bir diğer örneğe. Şimdi peki x sıfıra değil de bunun gibi mesela bu soru gibi 3'e gitseydi o zaman ne yapacaktık? Şimdi bakın yine sinüs 0 0 oluyor. Alt tarafta yine 0 bölü 0 belirsizliği çıkıyor karşımıza. O yüzden ne yapacağız? Burada yine değişken dönüşüm yapmamız lazım. X eksi 3'e mesela u diyelim arkadaşlar. U diyelim. Şimdi böylelikle ne olur? X 3'e giderken bakın şurada x yerine 3 yazın. U'nun 0'a gittiğini göreceğiz. Artık bu soru şuna dönüştü. Limit u gider iken 0'a sinüs 3u bölü burası da 5u olacaktır. Artık bu bir kalıptır. Bildiğimiz bir kalıp. Bu limitin değerinin de 3 bölü 5 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi gelelim diğer örneğimize. Limit x sıfıra giderken 1 eksi kosinüs 2x bölü x kare artı x çarpı sinüs x. Tabii her zaman yukarıda çözdüğüm örnekler gibi açık sorular karşımıza çıkmayabilir. Şimdi burada bizim trigonometrik dönüşümlere, daha doğrusu bu yarım açı formülleri olsun, onlara hakim olmamız gerekiyor. Şimdi ben kosinüs 2x'e kosinüs 2x'in kosinüs kare x eksi sinüs kare x olduğunu biliyorum. Bir gördüğüm yere de sin kare x artı kos kare x yazacağım. Bakın bu iki ifadeyi yukarıda yazıyorum. Limit x sıfıra giderken, tabii öncelikle arkadaşlar ben bunları x yerine 0 yazınca kosinüs 0'ın 1 olduğunu, yani 0 bölü 0 geldiğini gördüm ona göre. Siz başlarken mutlaka yazın bunu. Şimdi bir gördüğüm yere sin kare x artı kos kare x yazdım.
Kosinüs 2x gördüğüm yere kos kare x sin kare yazdım ama başında eksi var. Eksi kos kare x artı sin kare x oldu. Bölü. Paydada da şöyle yapalım. X kare ortak parantezine alıyorum. Şimdi neden böyle bir şey yaptığımı daha iyi anlayacaksınız. 1 artı ne olur? Sinüs x bölü x olur. Şimdi bu durumda bakın neler oluşacak. Ben buradan şu ifadelerin cos kare x'in gittiğini gördüm. Şurada da limit x giderken sıfıra 2 tane sin kare x gibi ifade geldi. Bölü x kare çarpı 1 artı sinüs x bölü x. Şimdi limitin böyle bir dağılma şekli vardı. Ayrı ayrı limitleyebiliyordum. Yani şurayı limitlediğimde şu ifadenin bir kalıp olduğunu, bir olduğunu söyleyebilirim. O zaman ne kaldı bakın. Bu durumda burası 2 çıktı. 2'ler sadeleşti. O zaman sorum artık şuna dönüştü. Limit x sıfıra giderken sinüs x bölü x'in artık karesi oldu. Bu ifadenin limiti de 1'dir. Böylelikle cevabımızın 1 olduğunu söyleyeceğiz.